Merhabalar, ben elektrik elektronik mühendisi Yasin Bilgi. Şimdi size deniz dalgalarından elektrik üreten projemi ve projeyle yapacaklarımı anlatıyorum. Öncelikle deniz dalgalarından elektrik üretiminde bir takım ticari problemler var ve bunları çözdüğümüzü iddia ediyoruz. Nedir bu problemler? Gelin birlikte inceleyelim. Öncelikle deniz dalgalarından elektrik üretiminde doğrusal kuvvetlerden yararlanılır. Yani denizin ya yukarı kaldırma kuvvetinden ya da yatay ittirme kuvvetinden yararlanılır. Bunu çeşitli örneklerle inceleyelim. Sol tarafta giflerini gördüğünüz en çok popüler olan sistemleri görüyoruz. Ya yukarı kaldırma kuvvetinden ya da yatay ittirme kuvvetinden yararlanılıyor. Ve ekstradan bazılarının karada ayrı ekipman gerektirimi oluyor ve bazılarının da korozyona maruz kaldığı için pistonlu sistemler kullanılıyor ve pistonlarla verimliliği %40 oranında düşürüyor. Ve bu takım sorunları çözdüğümüz zaman ticarileşebilir bir ürün ortaya koyabiliyoruz. Bilim insanlarının en büyük yanıldığı nokta deniz dalgalarını sinüzoidal bir eğri olarak görmeleridir. Ve bu sebepten dolayı da şebekeye verilip kullanılabilecek bir sistem henüz ortaya çıkmadı. Ve devamında bunun çözümü olarak gördüğümüz şey deniz dalgalarının kırılıma uğramış halidir. Deniz dalgalarının çalkantısından elektrik ürettiğimiz zaman kesintisiz ve verimli elektrik üretebiliyoruz. Yani 3 boyutlu bir cihaz tasarlamamız gerekiyor. Şu an görsellerde gördüğünüz çalkantı ve kırılıma uğramış deniz dalgalarını görebiliyoruz. Bizim yaptığımız sistem öncelikle prototipi bir yıl boyunca İstanbul Boğazı'nda çalıştırdık. Kıyı Emniyet Genel Müdürlüğü'nde ve 4 yıllık da bir Ar-Ge sürecimiz tamamlandı. İstisnasız her gün bu Ar-Ge süreci yapıldı. Ekstradan Ar-Ge'si bitmiş ürünümüzü görüyorsunuz ve ürün dubanın hareketlerinin anlaşılacağı şekilde deniz çalkantılarından kesintisiz elektrik imkanı sunuyor. Ve bu ürünün ortaya çıkması oldukça kolay, ürün mutfağı oldukça kolay. Bir tornacı ustası, bir demirci ustası ile beraber çok rahat bir şekilde bir ay içerisinde tamamlanıp piyasaya sürülebilecek bir ürün. Saha analiz raporum var. İstanbul ve Türkiye turu yaptım ve bunun için rapor hazırladım ve Türkiye'de deniz dalgalarına uygun yerlerin tespitinde bulundum. Ekstradan yurt dışındaki sistemlerin küresel raporunu tuttum. Ekstradan yurt dışındaki sistemlerin küresel çalışma raporlarını tuttum ve kuvvet ispat raporunu yaparak bir yılda nasıl amorti ettiğini kendini ispatlamaya hazırım. Yatırımcımızdan bir yıllık süreç içerisinde 150.000 TL'lik destek istiyoruz ve 150.000 TL'yi İstanbul'un kuzeyinde benim tespit ettiğim bazı noktalarda bir makinenin çalışımını ve bir yıllık Ar-Ge sürecinin sonunda uygun görülürse Deniz Dalga Enerji Şirketi'nin kurulumunu öngörüyoruz. Ve ekstradan Üsküdar sahilde yine tespit ettiğim bir başka nokta halka hizmet olarak sunarak ve makinenin PR'ının yapılmasının uygun olduğunu düşünüyorum. Henüz ticarileşmiş bir sistem olmadığı için Türkiye'nin deniz dalgalarının elektrik üretim kısmında tekelini elimize alabiliriz ve şu an Üsküdar'da Marmaray'ın karşısında çizimlerini gördünüz ve benim şu an faaliyete geçirmek üzere olduğum sistem ile birlikte PR yapılabilir, reklam yapılabilir. Beni dinlediğiniz için, gençlere öncelik verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.